Herkese sevgiler, saygılar. Bugün 20 Eylül 2023 fındık sezonunu bitirdik. Daha devam edenler var. Bugün Mayıs böceği ile mücadele için yağmurlama, sulama ile ilaç veriyorum. İlk önce bu aşağı yukarı 2-3 seneden beri yapıyorum. Geri dönmeler başladı. Yani faydasını gördüm. Mayıs'ın sonlarına doğru hava sıcaklığı 21 dereceyi gelince bir yapıyorum. Mayıs sonu, Haziran başı. Bir de şimdi Eylül ve Ekim ayının 15'ine kadar. Bu Mayıs böceği, o kozalak, kozana deriz biz burada. Bunlar şimdi Mayıs'ta toprak altından çıkıyor ve bu aylarda toprak yüzeyi derinliklerine giriyor. Girdiklerinde 60 kadar yumurta bırakıyor. Şimdi ben burada yaptıklarımda çok kötü, birkaç sene yapmadım ben bunu, 3-5 sene hiç o yapmadıktan sonra baktım ki fındık gidiyor. Bu sistemi bir komşum önerdi. Bir iki sene sonra faydasını görmeye başlıyorsunuz. Zaten Mayıs böceği de tarlaya girdikten sonra hemen farkına varmıyorsunuz. Bir iki sene geçmesi gerekiyor. Şimdi bunu nasıl uyguluyorum? Daha önce kanalda anlatmıştım. Bunu Çiftçi Günlüklerim kanalında Mehmet Ali Bey de paylaşmıştı. Bundan ben sonuç aldım. Şimdi bu en küçük spritlerle sulama yapıyorum. İşte şu sağ tarafa atıyor, öbürünü sol tarafa gidiyor. Yani öbür aşağı yukarı 3 sırayı ıslıyor. Aşağı yukarı 2 saat falan, 2-3 saat ıslıyorum. Tamamen su köke ulaşıncaya kadar. Sonra toprak damlamanın kazanına buna bağlıyorum yağmurlama. Bu sefer 1 saat kadar çalıştırıyorum. Tarla kokuyor böyle, yani zehir bu bildiğiniz, aslında atılmaması gerekiyor. Zehirle veriyorum 1 saat, 1,5 saat. Ondan sonra kapatıyorum. Faydasını gördüm mü? Gördüm. Bazı ocaklar geri geldi. Hani filiz açmaya başladı. Şimdi size olumsuz yönlerini aktaracağım. Çünkü nedir olumsuz yönü? Zehir attığımız için bütün tarla ne kadar böcek veyahut da yararlı bakteri neyse varsa maalesef onlar da ölüyor. Şimdi yerde bakın şurada solucan var. Ölmüş. Bakın şimdi sulama yaptığım yer. Burayı göstereceğim size. Bakın. Solucanları görüyorsunuz.
Bakın solucanları görüyorsunuz. Yani şu anda oynuyorlar ama bakın suyun içinde solucanlar, bunlar çıkmış. Yani faydası var. Belki uzun vadede zararı var. Şimdi bunu ziraatçımla konuşup canlı bakteri artık veyahut da ilgili kişiyle bu sistem, benim bu sistemden fayda gördüm. Bu sistemle atabileceğim hani canlı bakteri olursa çevreye de zarar vermeyecek. Çünkü bu solucanlara ihtiyacımız var uzun vadede. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Hani yararlı ve zararlı yönlerini anlatmaya çalıştım. Yani 3 seneden beri yapıyorum. Mayıs böceğiyle mücadele tarlaya girerse ikinci, üçüncü sene anlıyorsunuz girdiğini. Mücadele ederseniz de hemen ertesi sene şey vermiyor. Sonuç vermiyor. 2-3 sene geçmesi lazım. Yani rahat 2 sene geçmesi lazım. Şimdi yarın da yaprak gübresi ve böcek ilacı. Çünkü kokarca var dallarda, kısmi bir bazı dallarda dal kurdu var. Bunun için mücadele edeceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese hayırlı bir sezon diliyorum. Bol bereketli ve kazandığınız paraları da artık ağız tadıyla yemek nasip etsin. Herkese sevgiler.